Nur sadece inandığı için kaçırıldı, işkence gördü ve dövülerek öldürüldü.
Noor was abducted, tortured, and beaten to death for one reason alone: because he believed. This is an abomination, a grave injustice that must not be overlooked or forgotten.
Bu nasıl bir iğrençlik? Bu göz ardı edilmemesi veya unutulmaması gereken büyük bir adaletsizliktir.
We cannot and must not allow such acts to go unchallenged.
Bu tür eylemlerin sümen altı edilmesine izin veremeyiz ve vermeyeceğiz.
We must raise our voices.
Sesimizi yükseltmeliyiz.
We must resist this tyranny and oppression.
Bu tiranlığa ve zulme ses çıkarmalıyız. Bu zulmeti olduğu gibi ifşa etmeliyiz.
We must expose this evil for what it is. Muhammad sallallahu alaihi wa said, whoever kills a single person, it is as if they have killed all of humanity.
Muhammed Aleyhisselam, kim bir kişiyi öldürürse bütün insanlığı öldürmüş gibidir buyurmuştur.
Today we mourn the deaths of Ibrahim and Noor, and with them it is as though all of humanity has been struck down twice.
Bugün İbrahim ve Nur'un yasını tutuyoruz. Onlarla birlikte tüm insanlık iki kez vurulmuş gibidir. Onlar, bu cesur ruhlar canlarıyla şehadete ulaştılar ve şehadetlerini kanlarıyla mühürlediler.
These brave souls bore witness with their lives and sealed their testimony with their blood that allegiance is to God.
İşte bu biat Allah'adır.
Now they are with God, I do not fear for them, but I fear for us.
Onlar şimdi Allah'la beraberdirler. Bu yüzden onlar için değil de kendimiz için endişeleniyorum.
I fear for what it says about us and about the world we live in if we remain silent.
Sessiz kalırsak içinde yaşadığımız dünyanın alacağı hal için endişeleniyorum.
Let their memory be the spark that ignites our courage.
Onların anısı cesaretimizi ateşleyen bir kıvılcım olsun.
Let their sacrifice awaken our collective conscience.
Fedakarlıkları topyekün vicdanımızı uyandırsın.
And let us carry forward their message with truth, with strength, and with unwavering faith.
Onların mesajını doğrulukla, güçle ve sarsılmaz bir inançla taşıyalım.